Merhaba arkadaşlar, bugün bir sağ gezmeye gidiyoruz. Bunu çekeceğiz. Bu ZŞD kanalına aitti. Başka bir kanal bu videoyu asla çalamaz. Aa, vay, burası da neresi acaba? Aa, hayalet gördüm. Ay, inanamıyorum, hayalet. Hayalet. Büyük hayaletler. <gasps> İnanılmazlar. Biz birazdan büyütsem ben. Bunlar da ne acaba? Canım sıkıldı. Ben büyüyünce ne olacağım anlatayım mı? Anlatayım.
Sen büyüyünce bir...
Ben büyüyünce bir Wonder Bones olacağım. Wonder Bones. Wonder Bones. Wonder Bones. Hayvan. Evet. Şey ismi neydi onun? Aa, unuttum. En sevdiğim şeyin ismini unuttum, inanamıyorum. Şimdi kendi gövdemi anlatayım. Size bir tekme atmamı ister misiniz? Hey, benimle dalga mı geçiyorsun? Hey ya. Seni şapşal. Seni şapşal. Dövüşmek mi istiyorsun? Huçi. Hey Fluttershy. Fluttershy. Aa, Fluttershy. Yeah. Ah, saçım yine çok iğrenç.
Buradayım.
Aa!
Buradayım.
Aa!
Çünkü çok sinirliyim.
Bu yatıyormuş ondan sonra kalkmış. Aa, ne oldu bana? Uyuyordum. Ay, ilginç bir rüya gördüm. Görüşürüz. Bugün hiçbir şey öğrenmedik ve dalga geçmeci bir oyun gibi bir şey oldu. Görüşürüz. Vay, ayakkabı
Çünkü çok sinirliyim.